Hep zor yerlerini Cengiz'e bırakmışsın.
Arif Hoca. Arif Hoca. Sabaha kadar.
Hocam ağzınıza sağlık.
Söylesene orayı. Sabaha kadar.
Sabaha kadar.
Sabaha kadar.
Ya bir de sabaha kadar değil.
Sabaha kadar.
Sabaha kadar.
Sabaha sabaha.
Volkan.
Sabaha kadar.
Hep diyalog yapıyorlar, diyalogları bozuyorlar.
Hmm, ama e, lehçe var İbrahim abi.
Bir de o yani komik olan öyle konuşmakmış gibi yapıyorlar. Marifet o değil. O oranın dili ise o dilin içindeki ama o dilin içindeki espriyi yapacaksın.
Be becerdiklerini sanıyor. Bir de becerdiklerini sanıyorlar.
Yani diyalekt yaptığın için komik olmamalısın.
Ama
Yanlış mı söylüyorum?
Doğru, doğru, doğru.
bakın her
Diyalekt konuşan adamın komiğine onu bulacaksın esprisi.
Şimdi adam Antep, adam adam Antep'te, Antep'te film çekiyor, Urfa'ya oynuyor.
Yoksa hele konuştun diye olmaz. Yanlış mıyım?
Urfa lehçesi. Mesela Karagül diye bir dizi vardı. Urfa konuşması lazım ki hep Antep konuşuyorlar. Orası Urfa'nın kazası.
bizde de öyle, bizde de öyle e, Karadeniz'de her on beş kilometrede bir İbrahim abi lehçeler değişir bizde.
Evet doğru.
Ee, Zonguldak'tan başlar ta Hopa'ya kadar, Artvin'e kadar her on beş kilometre, ben Doğu Karadeniz'in en son sınırı, Gürcistan sınırı Artvin, Arhavi. Her on kilometre, on beş kilometrede bir lehçeler değişir ama kalbi Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile dolu. O başka bir şey tabii. O, o bizim bak. Ama şimdi mesela biz e, Fadime ile şimdi gidiyoruz ya, evde Lazca konuşuyoruz.
O değişmez. Allah aşkına.
Pazardan başlar, Rize Pazar ilçesinden. Üç etnik: Gürcü, Hemşin ve Laz. Mesela Fadime, sen Fadime de Fadime senin kızın. Benim de annem, babaanne, anneanne ablalarına telefon açıyor. Muçoro Cengiz Kayye'yi, si muçoro Mati Kaybo. Ne anlıyorsun? Hiçbir şey. İşte o dili konuşuyoruz biz.
Ben hiç bir şey anlamadım hiç.
İşte Abazya'da Çerkez dili, e, Türk, Kürt dili, e, Zazaca, Arabiya, Alemi, e, işte her yerin ayrı bir lezzeti, zevki var ya. Ama sonunda ne bakıyor?
Ben mesela Kürtçeyi ana dilim gibi biliyorum. Ama Irak'a gittiğim zaman değişiyor.
Evet. Aksan değişiyor.
Aksan değişiyor.
Nereye gittiği zaman dedi?
Aksan değişiyor.
Irak'a.
İşte Irak'a gittiği zaman
Irak, Irak'ta
Irak'a
aksan değişiyor.
Kürtçe konuşuyorlar ya. Arapça da konuşuyor, Kürtçe de konuşuyorlar.
Evet. Şey gibi böyle e, İngiliz, Londra'da İngilizceyi kibar konuşurlar ya.
Orada mesela orada zor baş diyor. Biz zor başı zorunu anlatsın, zor anlatsın. Nasılsın diyorum. Çevay başı, zor başı.
Zorbaşı.
Ben de komşu diyorum.
Zor başım.
Ben yanlış söylemiyorum. Çabana baş ediyorum. <laughs> Yanlış mı söylüyorum? Ben bir şey yapıyorlar e, biz. Ya biz konservatuvarda şöyle aynı evde yaşadık. Bir Türk, bir Kürt, bir Rum, bir Kıbrıslı. Müjdat Gezen böyle baktı bize dedi ki vallahi oluyormuş. <laughs> Bunların hepsi de aynı masada oturuyor.
Olmaz mı ya? Niye dünya insanıyız ya?
Yani o kadar enteresan ki. Bu arada geçen sene bizim Göksel Demirpençe, Akasya Asul Türkmen oyuncu, üçümüz dedik ki üç kız Kars'a gidelim. Hani üçümüz de gitmemişiz. Kars'a gittik. Ben Akasya'yla tartıştım. Gecenin bir yarısı bunları terk ettim. Artvin'e gittim tek başıma. Kışın ortasında. Dedim ki ben Artvin'e.
Buyur abi.
Köye gittim. Dedim ki bana işte böyle bungalov evler falan. Abla dedi hoş geldin buraya dedi. En tepedeyim ama.
Sabah böyle ayı yıkanıyor.
Ah!
Yemin ediyorum.
Benim köyümde.
Böyle, <laughs> benim köyümde diyor.
Ama bir dakika, tabii ki benim köyüm.
Ondan sonra
<laughs> Ulan ne yalan söyledik arkadaş. Ayı yıkanıyor bilmem ne.
kazlar mazlar, kar var İbrahim Hoca. Ondan sonra dedim ki beni köylülere götürün ya. Asabım bozuk. Ben dedim zaten şehirden geldim. Ne yapayım oteli dedim. Orada bir hafta köy evinden hiç çıkmadan, hiç tanımadığım insanlarla orada yaşadım İbrahim
Sen o zaman evet, evet.
Bir sene kalsan yine seni göndermezler.
Hoca.
Bir sene bakarlar sana yani. Öyle.
Tabii, tabii.
Baktılar ama.
Köylü işte böyle, köylü böyledir yani.
Onlara da buradan çok selam sevgi yolluyorum.
Tabii.
Bütün Artvin'e. Bana dünyanın en güzel bir haftasını yaşattı.
Ay ne güzel.
Orada bir İdris abi vardı. Canım çok sıkkın. Gölde bir kayık var. Dedi ki İstanbul, hayat, sektör, para, pul, yani her şey yormuş böyle. Ben dedim yaşamak istemiyorum falan. Tan- üç gündür tanıdığım bir adama ağlıyorum. Böyle yaptı. Şu kayıya bin dedi. Şu kürekleri al. Şu gölde şöyle on kürek bir çek gel dedi. Ben üç buçuk saatte çekemedim tabii eski o kadar ağır ki. Ağlıyorum, İdris abi beni al al. Hayır dedi. Sıkıntılarını aşana kadar <laughs> o küreği çekeceksin dedi. Öyle geleceksin buraya. Yemin ediyorum Karate Kid filmi gibi. Ben orada bir hafta yaşadım. Odun modun falan ve bir şey söyleyeyim mi? Birileri geliyor oraya, diyorlar ki ay Gonca Hanım diziden. İdris abi diyordu. Şşş, biz burada bu işleri konuşmuyoruz.
Doğa nasıldı doğa? Muhteşem.
Hiç muhteşem. İdris abi beni git diyor, sabah kalkıyordu. Hadi köpekleri besle. Hadi, hadi diyordu, hayvanlar var burada. Hadi senin ünlülüğün sökmez burada <laughs> diyordu. Ben Artvin'de. Onlara çok selam sevgi yolluyorum.
Karadeniz'in tümüne selam.
Tümüne. Ama benim memleketime selam söyledi Artvin'e.
Karadeniz'e.
Allah razı olsun.
Bu arada Diyarbakır'a da söylüyorum. Annem babam babam askerdi biliyorsun. Orada annem liseyi okuduğu için Diyarbakır halkına da.
Benim doğduğum şehre de bir selam söyle.
Urfa'ya.
Şanlıurfa.
Şanlıurfa'ya. Şanlıurfa'ya da selam yolluyorum.